Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programının gündemi global riskler. Aslında bugüne kadar peyderpey size dünyadaki global risklerden bahsettik. Aslında uzun yıllardır, uzun zamandır bahsediyoruz. Hemen hemen yapılan çalışmalara göre global risklerin bir kısmı da açıkçası bu geçtiğimiz sürede ortaya çıktı. Hangisi derseniz bunlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı. Jeopolitik risk olarak hep global risklerde ilk sıralarda yer alırdı. Nitekim gerçekleşti. Başka global riskler de var. Dünyada eşitsizlik, sağlık, aynı zamanda başka jeopolitik riskler, pandemi. Yapılan tüm çalışmalarda bu riskler hep ilk 10 ve 15 sıralarda çıkıyor. Şimdi biz bugün global riskleri geçtiğimiz yayınlarda biraz paylaştık dediğim gibi. Bu sefer de işin biraz da eşitsizlik tarafını ve tabii ki en önemli konu, herhalde önümüzdeki dönemlerde de en önemli konulardan biri olacak iklim krizini konuşacağız. Zürih Sigorta CEO'su Sayın Yılmaz Yıldız'la konuşacağız. Eminim siz de soracaklarınız vardır, yorumlarınız vardır. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Yayın sırasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Twitter adresinden ve Instagram adresinden soru ve yorumlarınıza katılabilirsiniz. Global riskler neler? Bugüne kadar hangileri gerçekleşti? Bundan sonrası için tespit edilip belirlenen riskler nelerdir? Ve hangilerinin gerçekleşme ihtimali var? Bakış başlıyor. Evet efendim, küresel riskler raporu konuşacağız. Eşitsizliği konuşacağız. İklim değişikliğini konuşacağız. Bir parantez açayım. Hemen hemen tüm araştırmalarda çıkan bir risk daha var. Belki söylemekte zorlanabiliriz ama konuşmakta da fayda var. Akıl sağlığı riski. Zürih Sigorta CEO'su Yılmaz Yıldız'la biraz bunları süremiz el verdiğince masaya yatıracağız. Hoş geldiniz Sayın Yıldız.
Hoş bulduk.
Şimdi biz geçtiğimiz programda işin biraz alfabesini A'dan başladık. Bir noktaya kadar getirdik. Süre el vermedi. Nerede kaldık?
Evet.
Eşitsizlikte kaldık ve iklim değişikliğini konuşacağız dedik ve akıl sağlığı. Eşitsizlikle başlayalım.
Evet. Biliyorsunuz biz bıraktığımız yere baktım şimdi. Önümüzdeki dönemde riskler ne demişiz? 5-10 yıllık perspektifte ilk 5'i çevreyle ilgili.
Hı.
İşte iklim değişikliği, olağanüstü hava olayları, biyoçeşitliliğin kaybolması gibi.
Evet.
Ondan sonra ikinci grupta biraz da Covid'in etkisiyle bu jeopolitik, jeostratejik çatışmalardan tutalım da işte politik, ekonomik bir sürü başka riskler vardı. Ne yazık ki onlar da gerçekleşmiş gözüküyor ki 5-10 yıla kalmadı Rusya-Ukrayna ile beraber.
Hı hı. Gerçekten.
Bu çerçevede baktığımızda tabii hep Covid öncesinde de olan bir şey, bir trend ama zaten Covid dünyadaki trendleri öyle çok radikal değiştirmiş gibi gözükmüyor. Sadece bu trendlerin oluşmasını hızlandırmış gibi gözüküyor. Bu çerçevede yani her zaman zengin fakir eşitsizliği ve bir sürü farklı eşitsizlik vardı. Covid'le birlikte bir biliyorsunuz aşılanan aşılanmayan çıktı ki zengin ülkelerin %70'i aşılanmışken fakir ülkelerin sadece %6'sı aşılandı. Dijital olarak dünya ekonomisinin, dünya nüfusunun %40'ının hiç internet bağlantısı yok. Bunlardan konuştuk. Covid'le beraber özellikle eğitim sisteminde çocukların okula gidememesi nedeniyle ve daha sonra ortaya çıkan diğer sorunlarla beraber ciddi bir eğitim açığı diyelim oluştu.
O da aslında eşitsizlik.
Tabii bir sonraki aşamada iş gücüne katıldığı zaman o nüfus eğitim tarafında bir iki kademe geriden başlıyor olacak. Zamanımızın yetmediği bir ekonomi tarafıydı işin. Ki orada da temel şunu gösteriyor. 2024-25 itibariyle Covid'in tüm olumsuz etkilerini de düşündüğümüz zaman gelişmiş ülkeler Covid'in tüm etkilerini, tüm yaralarını sarıp üstüne çıkmış olacaklar. Yani gelişmiş ülkelerin ekonomileri %1 Covid öncesine göre daha yukarıda olacak, daha büyümüş olacak.
Doğru.
Buna karşın gelişmekte olan ülkelerin ekonomileri %5,5 aşağıda olacak. Yani Covid öncesi 100 ise 94,5'a düşecek.
Evet.
Buna karşın gelişmiş ülkeler 100 ise 101 olacaklar.
Peki bu değiştirecek, yani gelişmekte olan ülkelerin bu kaybı gelişmiş olan ülkeleri etkilemez mi Yılmaz Bey?
Şöyle,
Yani onlar bir herhalde tamamıyla ayrışıp biz gelişmekte olanlardan ayrışalım, bu büyümeyle yolumuza devam edelim, bu gelişmeyle onlar bizi ilgilendirmez deme şansları bu global dünyada herhalde olamaz.
tabii çok her şey iç içe girmiş vaziyette ama birkaç trend var.
Evet.
Bir tanesi bu. En azından kısa orta vadede gelişmiş ülkeler gelişmekte olan ülkelere göre ekonomik büyüklük anlamında daha iyi bir yerde olacaklar. Şimdi bununla beraber ikinci nokta şu. Dünyada 50 milyon yeni fakir çıktı. Fakirlik tanımı da farklı farklı tanımları var ama günde 2 doların altında yaşamak zorunda kalanlar diye.
Altında olanlar.
Bir de şu var tabii, Covid dönemi biliyorsunuz bütün devletler şu ya da bu şekilde kapanmalardan dolayı ortaya çıkan olumsuz ekonomik sonuçları devlet yardımlarıyla kapatmaya çalıştı.
Para akıttılar piyasalara, her tarafa.
Para akıttı. Ama ne var orada? Ekonominiz büyükse, Ve daha gelişmiş bir ülkeyseniz doğal olarak kamu finansmanınız daha güçlüydü ve nüfusunuza daha fazla parasal destek verebildiniz. Ama eğer ülke olarak ekonominiz güçlü değildiyse tabii geride kaldınız. Biraz önce bahsettiğimiz gelişmiş ülkelerin %1 yukarıda, gelişmekte olan ülkelerin %5,5 aşağıda olması nedenlerinden birisi bu. Ama ikinci olarak da şu var tabii. Gelişmiş ülke tanımı, pardon, gelişmekte olan ülke tanımı içerisinde de en önemli kriterlerden birisi sermaye ihtiyacı. Şimdi bugün baktığınızda gelişmekte olan ülkeler yaklaşık 700 yıllık olarak 700 milyar dolarlık dış finansmana ihtiyaç büyümek için, yatırımları finanse edebilmek için.
İhtiyaçları var. Evet.
Ama şu an ne oldu? Özellikle Amerika'da, biraz daha Avrupa'da ama ağırlıklı olarak Amerika'da enflasyon arttı Covid sonrası ve böyle olduğu için de Fed, yani Amerikan Merkez Bankası faizleri arttırmaya başladı.
Yukarı çekti. Evet.
Esasında iki şey yaptı. Daha öncesinde hem faizleri düşürmüştü, sıfırlamıştı neredeyse. Aynı zamanda da her ay piyasaya 150 milyar dolar likiditesi veriyor.
Evet.
Dolayısıyla önce bu likiditeyi vermeyi azalttı, durdurdu ve sonra da faizleri arttırıyor. Bakın bugün Amerikan Merkez Bankası Başkanı dedi ki Fed yaklaşık bilançosunu 2 trilyon dolar küçültecek. Bu şu demek, dünyadaki dolar likiditesi 2 trilyon azalacak.
Azalacak.
Bu çok büyük bir rakam.
Büyük bir kriz de aynı zamanda.
Evet. Yani Fed'in bilançosunun yaklaşık 8 trilyon dolar olduğunu düşünürseniz bilançoyu %25 küçültecek.
Evet.
Avrupa Merkez Bankası ufak ufak başlaması gerekecek enflasyondan dolayı. Böyle baktığınız zaman yani Japon Merkez Bankası haricinde herkes faizleri yükseltme eğilimine girdi.
Peki bu araya gireyim. Fed'in faizi artırmasının bir nedeni de dünyada altın piyasasını biraz dizginlemek değil miydi?
Ya bak söylem
Ya bu da tabii şimdi hani bir adım daha öteye gitmeyelim. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir konu ama bir anlamda da tabii Rusya'nın altın rezerviyle düşündüğümüzde Fed'in faiz arttırması altın piyasasında bir frene bastırttı.
yapıyor. Tabii şöyle bakmak lazım. Amerikan Merkez Bankası Fed olarak baktığınızda Fed'in kuruluş kanununa iki ayrı şey var. Bir taraftan ekonomik büyümeyi sağlamak, daha doğrusu bir taraftan istikrar, parasal istikrarı sağlamak ama öbür tarafta da tam istihdamı sağlamak.
Sağlamak, evet.
Dolayısıyla Fed baktığı zaman sadece enflasyon tarafında değil, aynı zamanda ekonomik büyümeyi de hesaba katmak durumunda. İkisini bir şekilde dengelemesi gerekiyor.
Dengelemek.
Şu an baktığınızda Amerika'da Ekonominin büyümesi anlamında büyük sıkıntı gözükmüyor ama ana oradaki tartışma şu: acaba FED faizleri çok hızlı arttırıp büyüyen ekonomiyi bir anda bir durgunluğa sokabilir mi acaba? Oradaki tartışma bu. Fakat şu var bakın, altın ve emtia piyasasına da baktığınız zaman son 2-3 yılda emtiada Rusya-Ukrayna'yı bir tarafa koyalım, onun öncesine ele alalım. Ciddi bir fiyat artışı vardı.
Çok ciddi bir
Buna kripto paraları da katabilirsiniz, her şey. Temel nedeni bugün de çok net gözüküyor. Bol ve sıfır, sıfır faizli dolar tüm dünyada her türlü varlık fiyatlarında şu ya da bu şekilde bir balon oluşturmuş. Şimdi faiz hem dolar likiditesi azaldığında hem faizleri yukarı gittiğinde bu balon çok hızlı bir şekilde sönüyor. Ha araya Rusya-Ukrayna girmeseydi, çünkü bir anda Rusya-Ukrayna sorunuyla beraber emtia, çünkü Rusya dünyanın en büyük emtia ihracatçısı. Petrol var, doğal gaz var, nikel var, aklınıza gelebilecek hemen hemen tüm madenler var. Böyle bir durumda iyicene iş sıkıştı. Ama görünen o ki tüm dünyadaki ekonomik büyüme için Fed'in ne yapacağı ana girdilerden bir tanesi.
önemli. Peki bu 2 trilyon dolar, yani %25 daralma mesela bizim gibi ülkeleri, yani dolarizasyonu olan ülkeleri nasıl etkiler sizce? Ciddi etkiler gibi gözüküyor yani.
Şöyle, Türkiye'de %5-6'lık bir ekonomik büyüme için ciddi yurt dışı finansmana ihtiyaç duyuyor.
İhtiyaç var.
Ve Amerika'daki faizler, dolar faizlerinin %3'e geldiği bir noktada, CDS'lere de bugün bakarsanız yaklaşık 700'lerde, öyle olduğu bir durumda yurt dışı finansmanın hem miktarı 2 trilyon dolar çekildiği zaman teorik olarak azalacaktır, hem de maliyeti artacaktır. Ha burada ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'ye daha fazla döviz çekmek için özellikle hani kaliteli yabancı sermaye, kaliteli uluslararası sermayeyi çekmek için doğru ekonomik politikaların uygulanması gerekiyor.
Evet.
Çünkü rakibimiz burada gelişmiş ülkeler değil, diğer gelişmekte olan ülkeler.
Eşitsizlikten geldik buraya.
En büyük eşitsizlik günün sonunda değil mi?
En büyük eşitsizlik, değil mi?
Para olmadı mı hiçbir şey olmuyor, finansman olmadı mı?
Gelir eşitsizliği en büyük eşitsizlik. Ya şu şeyi biraz konuşalım istiyorum. Bu küresel riskler konusundaki sürekli gündemde olan, araştırmalarda da, anketlerde de ortaya çıkan bir akıl sağlığı konusu var. Bu önemli bir konu. Şimdi bunu da çok fazla çözemiyoruz. Yani anlayamıyoruz. O yüzden biraz hani yardımcı olun. Bir bu niye oralarda giriyor? Küresel riskler arasına giriyor. Hani bunun belli ki bir background'u var, bir arka planı var. Ne oluyor? Bir de nedir yani, ne çıkıyor ortaya da biz bunu bir risk, küresel risk haline getiriyoruz?
Evet, şöyle esasında Covid öncesi de biz sizinle son herhalde 5-6 yıldır her küresel risk raporu konuşulduğu zaman Özellikle depresyon ve anksitenin tüm dünyada belli artış trendinde olduğunu ve özellikle gençlerde 15-23 yaş arası ciddi bir sorun olduğundan bahsetmiştik. Bakın son istatistikler kabaca dünya nüfusunun %20'sinin şu ya da bunlar resmi rakamlardır, %20'sinin şu ya da bu şekilde bir ruhsal sorun yaşadığını söylüyor.
Dünya nüfusunun %20'sinin.
Evet, yaklaşık 1,5 milyar insan. Nedir bu diye bakarsanız bunun yaklaşık 300 milyonu depresyon. Bir o kadar anksite var. Bir de diğer anksite de biliyorsunuz gelecekle ilgili ciddi endişe duymak. Bir de diğer hastalıklar. Burada tabii çok korkutucu diyeyim. Bir de şöyle istatistik var. Bunlar resmi istatistikler. Yani diyor ki 300 milyon adı konulmuş depresyonu var. Tamam, bunun için ilaç alıyor, işte doktoru nasıl bir tedavi öngörüyorsa. Fakat bu vakaların %80'inin de hiç doktor görmediğini veya raporlanmadığını söylüyor. Dünya Sağlık Teşkilatı başta olmak üzere bir sürü başka kurum. Böyle derseniz tabii 300 milyon değil çarpı 5 yapmanız lazım.
Daha fazla.
1,5 milyar insandan bahsediyoruz. Daha önce konuşurken dünya nüfusunun %10'ları civarıydı, 15'lere geliyor. Türkiye'ye bile baktığınızda bakın Türkiye'de her yıl 50 milyon kutudan daha fazla depresyon ilacı tüketiliyor. Dolayısıyla bu sorun ağırlıklı olarak gelişmiş ülkelerin sorunu gibi gözüküyordu ama şu an yayılıyor.
Pandemi mi tetikledi?
Pandemi bu trendi daha da hızlandırmış gözüküyor. Kapanmalar, sosyalleşmenin azalması, hastalığın getirdiği diğer komplikasyonlarla beraber daha da fazla. Ve öyle enteresan rakamlar var ki bakın dünyada her yıl 1 milyondan fazla insan intihar ediyor.
Evet.
%60 artmış vaziyette bu rakam, düşünün yani ve hızla artarak devam ediyor ve bunların %70'i depresyonda. Ve intihar 3. ölüm nedeni olmuş vaziyette. Yani en sık ölüm nedeni. Bu tabii çok insanı kötü hissettiren bir şey.
Acı bir şey, konuşması zor bir şey ama bir taraftan da realite olan bir şey. Gerçek duruyor.
Realite bu. Evet. Bir de işin şey, şimdi fiziksel bir hastalığınız olduğu zaman doktora gitmeye daha eğilimli oluyorsunuz ve teşhis göreceli olarak daha kolay konulabiliyor. İşte ruh sağlığıyla ilgili bir şey olduğu zaman genelde insanlar doktora gitmekten imtina ediyorlar ve tedavi de hani fiziksel bir rahatsızlığa göre daha karmaşık olabiliyor tabii. Yine öyle enteresan rakamlar var ki bakın en fazla her 1000 kişilik nüfusa göre en fazla antidepresan yazılan ülkeler İzlanda, Avustralya, İngiltere, Portekiz ve İsveç gözüküyor.
En mutlu çıkan ülkelerde de bu ülkeler en tepede. Yani biraz önce eşitsizlikten bahsettik ya, nüfusunun ortalaması en mutlu olarak çıkan ülkelerde de antidepresan kullanımı bir o kadar fazla gibi.
Bunlar biraz daha gelir seviyesi yüksek, kişi başına, fert başına düşen gelir seviyesi yüksek olan ülkeler. Değil mi?
Tabii göreceli olarak.
Onun da bir faktörü var herhalde etkisi.
Tabii orada tabii bu tip hastalıkların teşhis ve tedavisi daha yayılmış. Hani gelişmekte olan ülkelerde ve daha hani sağlık sistemleri yeterince oturmamış ülkelerde ruh sağlığı muhtemelen ikinci, üçüncü, beşinci geliyordur baktığımız zaman.
Peki bu tabii
Bir nedeni daha var yalnız, onun da altını çizeyim, şu yalnızlık işi.
yalnızlık derken
Yalnızlık derken yalnız yaşayan nüfus.
evet, bu nüfusun sayısı da artıyor. Ben yani mesela geçen gün TÜİK'in 2000 aynı yere mi bağlayacaksınız?
Evet. Bravo, aynısını söyleyecektim. Tabii tabii.
Siz söyleyin.
Evet. Şimdi bakın yine dünya istatistikleri, Paris'teki insanların %50'si yalnız yaşıyor.
%50'si.
%50'si, hane halkının %50'si tek yaşıyor. Manhattan, New York %94. %94. <laughs> Neredeyse herkes yalnız yaşıyor.
Ciddi bir sayı.
Ve bunlar resmi güvenilir istatistikler. Stockholm, İsveç %60. Düşünebiliyor musunuz? Kendimi yalnız hissediyorum diyenlerin oranı %15'lerden 25'lere çıkmış. Tabii işte Covid dönemi bu süreçleri biraz daha hızlandırdı.
Covid dönemi.
Kaç yakın arkadaşınız var sorusuna yanıt eskiden üçgen şimdi birlere düşmüş vaziyette. Türkiye'ye de baktığınızda siz biraz önce bahsettiniz, işte yani orada da %20'lere geliyor.
Evet, 2021 TÜİK araştırması.
%20'lere geliyor. Yani orada birkaç şey var TÜİK'in son rakamlarında. Bir, kaba doğum oranı 1.7'lere düşmüş vaziyette.
Hı hı.
Yani nüfusun aynı kalması için bir kadının 2.1 doğum yapması gerekiyor. Yani onun da mantık 2 bir anne bir baba için, 0,1 de zamansız ölümler için. Türkiye'de bu 1.7'ye düşmüş vaziyette tabii. Yani bu da hani demografik yapının değişimi anlamında önemli. Hala Avrupa'nın en genç nüfusu var ama böyle devam ederse tabii nüfus yaşlanmaya başlayacak tabii.
Ama yaşlanıyoruz. Yani ciddi olarak biz hatta o kırmızı işte %10'luk, %9-10'luk barajı aşıyoruz ve önümüzdeki döneme ait de senaryolar kötümser.
60 yaş üstü nüfusa biliyorsunuz bakılıyor.
Evet.
%10'ları geçti, 15'lere doğru ilerliyor tabii.
Ve tabii orada şeyin de faktörü var. Yani ömür uzuyor. Yani eskiden 60-65 işte kadın erkek ayrımında.
Tabii.
Şimdi 80-85'lere kadar, 83'lere kadar uzamış bir ömür var.
Biz yaşlanıncaya kadar o %10-120'ye gelir.
Evet, daha da artacak değil mi? <laughs> Doğru. Yani böyle bir durum var. Şimdi son bir dakika, o iklim krizini açmayayım hiç. Önümüzdeki şeylerde konuşuruz.
Şimdi bu rapor hakkında bir iki cümlenizi rica ederim. Bu Zürich grubunun yapmış olduğu, yani sizin uluslararası grubun yapmış olduğu bir araştırma. Yani biz bunları neye dayanarak söylüyoruz da bir iki cümle söylerseniz öyle kapatalım.
Tabii bunu biz normalde biliyorsunuz her yıl Davos'la beraber, Davos'un ilk gününde açıklıyoruz. Zürih grubu, Marsh ve bu yıl SK grubuyla beraber yapılan bir çalışma. Her yıl tüm dünyada 5 ila 10 bin karar alıcı, iş insanı, politikacı, kanaat önderine soruyoruz. Önümüzdeki dönemdeki riskler neler diye. Ki bunu son dönemde kısa, orta ve uzun vadeli olarak da bölüyoruz. Ve bir bu riskler belirleniyor. Ayrıca bunlar hem dünya genelinde ülke ülkede var.
Türkiye'de var bunların için.
Tabii var, onu konuşmadık ama yani Türkiye'de dünyadan çok kopmuş değil.
Farklı değil zaten.
Genelde ilk 2-3 risk benzer çıkıyor ülkelerde ama ondan sonra her ülkenin şartları farklı, biraz değişebiliyor. Buradan çıkıyor. İkinci olarak da aynı raporda global trendler üzerine de araştırmalar yapılıyor. Biz sizle 7-8 yıl önce pandemi riskinden konuştuk mesela.
Evet, pandemi.
Ne yazık ki çıktı.
Gerçekleşti.
Keşke çıkmasaydı.
Jeopolitik riskler diyorduk. Ukrayna-Rusya savaşı çıktı.
Çıktı.
Yani buradan şuna varıyoruz. Aslında bu araştırmalar hani laf olsun diye yapılan araştırmalar değil. İyi analiz edilmiş, iyi bir şey kurgulanmış ve sonuçta da zaten gerçekleştiğinde de doğru olduğuna inanıyorsunuz.
Evet.
Sayın Yıldız, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Bir dahaki sefere şu iklim değişikliği ki onu zaten ayrı başlık olarak konuşmak da gerekiyor. Hatta onun içine biraz Türkiye'yi de katarak konuşmakta fayda var.
Tamam.
Ağzınıza sağlık. Efendim, Zürih CEO'su Yılmaz Yıldız konuğumuzdu. Küresel riskleri konuştuk. Belli başlı bölümlerini aldık, konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.